Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. Vatandaşın ve yatırımcının bankalardan şikayeti her geçen gün artıyor. Nakit çekiminden, kredi çekiminden tutun da teminat mektubu vermeye kadar bankaların tavrı piyasayı bunaltmış durumda. Piyasadaki bankalar kabusunu iki kamu bankasında yöneticilik yapmış bankacıların hocası Profesör Doktor Şenol Babuşcu'ya sormak istiyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Babuşcu.
Emre Bey.
Merhabalar efendim. Sayın Babuşcu, bankalar ne Türk lirası ne de döviz veriyor.
Merhaba.
Bu sıkıntının sebebi ne? Bankaların parası mı bitti?
Bankalarda para bitmez hiçbir zaman. Para vardır ama bankacılık sektörünün sıkıntıları çok boyutlu sıkıntılar. Çok çeşitli nedenlerden kaynaklanıyor. Türk lirası tarafındaki sıkıntılar Merkez Bankası'nın özellikle faizlere müdahale etmesi, belli bir faizin altında kredi kullandırmasını istemesi. Bu da tabii bankaların zarar etmesi anlamına geliyor. Temel olarak bundan kaynaklanıyor. Tekrar döneceğim bu konuya. Bir tarafta da döviz sıkıntısı var. Döviz sıkıntısı da Merkez Bankası'nın yine kurları baskı altında tutup yeterince döviz vermemesinden kaynaklı bankalara. Türk lirasına dönersek ne yapıyor Merkez Bankası? Neden bankalar kredi kullandırmıyorlar? Son birkaç aydır, 3-4 aydır kredi kullandırmıyorlar veya çok sınırlı kredi kullandırıyorlar.
Hı.
Ticari kredilerde şunu istiyor Merkez Bankası. Bankaların %14'ün altında bir faizle kredi kullandırmasını istiyor. 14'ün altında bir faizle bankaların şu an kredi kullandırması imkansız. Bankacılık sisteminde son günlerde mevduat faizleri 44'e çıktı. 44'e kadar dün 44 veren bankalar vardı. %44'ten müşteriden, mevduat müşterisinden parayı alacaksınız. %14'ten ticari işletme sahiplerine kredi vereceksiniz. 30 puan var arada. %30 puanlık zarar edeceksiniz. Bu şuna benzer. Market sahibisiniz Emre Bey. Markete malları, örneğin bir malı 44 liradan alıyorsunuz, 14 liradan satıyorsunuz. Bu mümkün mü veya bu sürdürülebilir mi? Değil, sürdürülebilir değil. Bankalar bunu onun için Türk lirası kredi yapmıyor. %14'ün üzerinde verirlerse ne olacak? Versinler krediyi.
Hı hı.
%14 ile 18 arasında verirsen diyor bankalara, menkul kıymet alacaksın. Yani devlet tahvili alacaksın düşük faizli. %8 faizli 10 yıl vadeli. Ondan da zarar ediyor bankalar. Bu durumda bankalar %14'ün altında zarar ediyor. Kredi kullandırdığı zaman maliyet 44. %14'ün üstünde kredi kullandırdığı zaman menkul kıymet devlet tahvili almak zorundasınız. Yine zarar ediyor. Zarar edilen bir işlem yapılmaz. Çünkü bankalarda bir ticari işletmedir. Ticari işletmeler kar amacıyla kurulur.
Hı hı.
Kar elde etmedikleri takdirde o işi yapmazlar, yapmıyorlar. Türk lirası bakımından bu. Döviz bakımından döviz satmıyorlar veyahut da yeterince satmıyorlar diye.
Evet. Çok şikayet var bu konuda. Bankadaki dövizimi çekemiyorum diyor müşteri.
Şimdi merkez yeterince döviz aktarmadığı sürece bankalara
Adam kendi parasını çekemiyor hocam.
Merkez Bankası da döviz, yeterince döviz vermiyor. Şunu başlangıçtan itibaren şöyle bir analiz yaparsak daha net anlaşılır. 2022 Ağustos ayından beri, yani 9 aydan beri Merkez Bankası enteresan bir politika uyguluyor. Kurların sıçramaması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Neden kurlar sıçramasın? Son 9 aydır bunu uyguluyor. Çünkü 9 ay önceden başlayan bir seçim hazırlığı. Geçen sene Ağustos-Eylül aylarında başladı.
Hı hı.
Bugüne kadarki süreçte bu politikayı uyguladı. Nasıl kurları sıçramasın? Kurlar sıçrarsa, ani bir sıçrayış olursa 2021'in Aralık ayındaki gibi oy kaybederiz. Oy kaybedince de seçimi kaybederiz endişesi var hükümetin. Hükümet de Merkez Bankası'na baskı yapıyor. Aman kurlar sıçramasın. Kurları sıçratmamak için iki tane politika uyguladı son 9 ayda Merkez Bankası. Birincisi ciddi döviz satışı gerçekleştirdi kamu kurumları ve kamu bankaları aracılığıyla. Devamlı dövizin üstünde baskı oluşturdu. İkincisi de makro ihtiyati tedbirler adı altında 20'den fazla düzenleme yaptı bankacılık sistemine ilişkin olarak. Bu tabii makro ihtiyati tedbirler bankacılık sistemine ciddi baskı ve piyasa koşullarından uzaklaştırdı bankaları. Diğer taraftan kurların döviz satışı da 100 milyar dolar sattı son 9 ayda Merkez Bankası. 100 milyar dolar döviz satması da kurlar üzerinde ciddi baskı oluşturdu. Ve rezervleri sıfıra, hatta eksiye getirdi. Dün açıklanan rezervler biliyorsunuz eksiydi.
Hı hı. Hı.
Merkez Bankası'nda döviz rezervleri tükenmiş vaziyette. Bankalara yeterince döviz aktaramıyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz ay şu da çıktı biliyorsunuz. Kapalı çarşıdan döviz topladığı dedikoduları çıktı Merkez Bankası'nın. Her ne kadar yalanlansa da bu şey, efektif döviz, yani nakit döviz sıkıntısı var ülkemizde. Bu da seçim öncesi biraz da halkımızın panikten dolayı fazla döviz talep etmesi ve talep ettiği dövizi de banka hesabında bırakmayıp yastık altına götürmesi. Burada hem müşteri tedirginliğinden dolayı gidenler var. Bir taraftan da bankalar da istemiyor döviz hesabı açmak veya döviz mevduatı toplamak.
Onlar da kur korumalıya yönlendiriyorlar. Hatta zorunlu böyle baskı yapıyorlar, mobbing yapıyorlar müşteriye. Ve kur korumalı mevduatta da toplam 2.4 trilyon TL'ye ulaştı kur korumalı. Ne diyeceksiniz KKM hesapları için hocam?
Yani kur korumalı 2.4 trilyon, yani 120 milyar doları geçti rakam.
Hı hı.
Bence korkunç bir rakam ve iktidara kim gelirse, mevcut iktidar sürdürürse de, yeni iktidar, muhalefet gelirse de iktidara, kucaklarında çok büyük bir atom bombası var. Resmen atom bombası. Dokunsanız patlayacak vaziyette. Onun için mümkün olduğunca çok iyi bir analiz ederek, çok iyi bir yönetim tarzı benimseyerek peyderpey bunun tasfiyesi gerekiyor. Ama kısa zamanda hemen tasfiye imkansız.
Peki. Şöyle bir şey olur mu? Seçimden sonra iktidar değişse de değişmese de bu kur korumalı hesaplar, mevduatlar mesela devlet tahviline döner mi? Devlet şey der mi? Tamam, borcum borç, ilerleyen zamanlarda peyderpey alırsınız.
Onlar dönmez çünkü borcu devlete verilmedi. Şu an banka hesabında olduğu için bankalar ödeyecek onu, devlet ödemeyecek.
Hı hı.
Devlet sadece belli bir rakamın üzerindeki kur farklarını ödeyecek. Yoksa ana para ve faiz devletin ödeyeceği değil, bankaların ödeyeceği. O nedenle öyle bir durum söz konusu olacağını sanmıyorum. Ama aniden tasfiye de mümkün değil. Bir anda hemen iktidar değişti diyelim. Kılıçdaroğlu geldi. Bir ay sonra kur korumalı mevduat hesaplarını tasfiye ediyorum diyemez. Dediği takdirde ciddi bir krize neden olur. O nedenle gerek mevcut iktidar devam ederse, gerekse muhalefet iktidara gelirse peyderpey bir süreç başlatılmalı. Bunu da iyi planlanmalı. Belki bir yıl, 1,5-2 yıl sürecek bir tasfiye süreci bunu.
Hı hı.
Öncelikle faiz arttırılmalı yukarı doğru. Çünkü oradan 130, 120 milyar dolardan bir kısmının TL'ye gitmesini sağlamak lazım. Hepsi döviz talep ederse 120 milyar dolarda bir döviz yok. Onun için faiz cazip hale gelecek. Bir kısım faize gidecek. Kalan kısım dövize yöneleceği için şu an rezervler eksik olduğundan dolayı dövize yöneldi mi ödeyemezsiniz. Kılıçdaroğlu geldiği takdirde yabancı yatırımcı ülkemize yatırım yapmaya başlayacak. Bu yatırım döviz yatırımları yapacak. Yabancı yatırımcılar para getirecekler.
Hı hı.
Gelen parayı Merkez Bankası rezervlerde biriktirerek bir miktar pozitif rezerve sahip olduktan sonra peyderpey kur korumalı hesaplar ödemeye başlanacak. Merkez Bankası rezervlerinden ödeme imkanı olacak. Böylece bir tasfiye süreci açacak ama dikkatli yapılması lazım. Belli bir plan dahilinde yapılması lazım. Acele edilmeden yapılması lazım. Ama kesinlikle de tavsiye edilmesi gerekiyor.
Evet. Hocam Kemal Kılıçdaroğlu bir video paylaştı. Bu videosunda dedi ki bunlar gelirse dolar 30 liraya çıkacak şeklinde bir açıklaması oldu. Katılır mısınız buna? 30 liraya çıkabilir mi yoksa doların son durağı 20 lira mıdır ki 21,5 liradan şimdi döviz bürolarından satılıyor?
Şimdi 30 lira diye kesin rakam söylemek çok doğru değil. Ama mevcut iktidar devam ederse ve bu faiz neden enflasyon sonuçtur söylemlerine devam ederse, son 2 yıldır uyguladıkları ekonomi politikasını sürdürürlerse, değişiklik yapmazlarsa, faizleri daha da düşürmeye devam ederlerse kurlar yukarı doğru gidecektir.
Hı hı.
Yani bu 23-25 olur, 30 olur, onu bilemiyorum.
Evet.
Yani öyle bir rakam kullanmak istemem ama yukarı doğru, yukarı yönlü olacak.
Evet. Sayın Babuşcu, yayına hazırlanırken genç bir müteahhit arkadaşımla konuştum. Özellikle de inşaat sektöründeki sessizliği sordum ona. Nedir bu sessizlik, bu beklenti. O da anlattı. Özellikle bankalar tarafında çok büyük sıkıntılar yaşandığını anlattı. Ben de not aldım. Çok kısa paylaşayım. Yorumunuza sunmak istiyorum. Diyor ki o müteahhit arkadaşımız yeni bir projeye başlamak için teminat mektubu alamıyoruz diyor. Şu an hiçbir banka kredi veya benzeri ürünleri vermiyor. Hepsinin derdi TL mevduat toplamak. Faizler dolara endeksli ürünlerde dolar artı %40'a kadar çıkmış durumda diyor. TL mevduatlarını artırmazlarsa rasyoları tutmadığı için yüklü hazine tahvili almak zorunda kalacaklarından bundan kaçınmak istiyorlar şeklinde bir yorumu var. Bilmiyorum katılır mısınız? Piyasaya iş yapacaksanız.
İsterseniz hemen cevap vereyim, sonrakilere sonra devam.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi arkadaşımız son derece doğru söylüyor. Yani söylediklerinin altına imzamı atarım, doğru. Bankalar şu an kur korumalı mevduat hesabı dışında başka bir işlem neredeyse yapmıyorlar. Hele kredi işlemi yok. Bu nakdi kredi olsun, gayri nakdi kredi olsun. Teminat mektubu bir gayri nakdi kredidir bankacılıkta. Yani bir kredidir o da. Teminat mektubu vermiyorlar. Nakdi kredi kullandırmıyorlar ve hatta çok sınırlı kullandırıyorlar. İşte konut kredisini bugün itibariyle 300 bin liradan konut kredisi kullandırıyorlar ki 3 milyon liralık eve de 300 bin lira kullandırıyor. 1 milyonluk eve de 300 bin lira kullandırıyorlar. 13 milyonluk eve de 300 bin lira kredi kullandırıyorlar. Onun için konut sektörü durmuş vaziyette. Konut satışları geçen yıl Nisan ayı ile bu seneki Nisan ayını kıyasladığımızda %40 azalış var. Onun için söylediği doğru.
Hı
TL mevduat derdindeler. Çünkü rasyoyu tutturabilmek için TL mevduatlarını arttırmaları gerekiyor. Eğer TL mevduatları, Türk lirası mevduatları arttırmadıkları takdirde devlet tahvili almak zorundalar. 10 yıl vadeli %8 faizli cezai gibi bir işlemle karşılaşıyorlar.
hı.
O nedenle de yapmak istemiyorlar diğer işlemleri. Tek dertleri Türk lirası mevduat toplamak veya kur korumalı mevduat hesabı açmak.
Hatta diyor ki işte çünkü hazine tahvili gösterge faizden veriliyor ve tamamen zarar yazıyor. Bu sebepten hiçbir banka teminat mektubu dahil hiçbir kredi bankadan alınamıyor şeklinde bir yorumu var.
Doğru.
Piyasaya da iş yapacaksanız dövizlerinizi bozdurup yapın şeklinde bir dayatmada bulunuyorlar ama bu da müteahhitlerin işine gelmiyor.
Doğru, bu da doğru ama bu böyle baskıyla dövizleri bozdurun dendiğinde daha da panik oluyor. Bozdurmuyorlar dövizleri. Beklemeye geçiyorlar. Hatta döviz olmayanlar da döviz almaya başlıyorlar. Döviz olmayanlar da döviz almaya başlıyorlar.
Evet.
Geçen hafta karar da bunu zaten net bir şekilde gösterdi. Kredi kartlarından nakit çekimini önce durdurdu Merkez Bankası. Dünyada Merkez Bankası örnek bir Merkez Bankasıyız. Bugün yayınladığınız kararı ertesi gün durduruyorsunuz. Hiç düşünmeden mi yayınladınız bu kararı? Neden durduruyorsunuz? Neden yayınladınız? Durduracaksanız. Böyle bir Merkez Bankası tarafından bu ülke ekonomisi yönetiliyor.
Hı hı.
O da enteresan bir durum.
Peki hocam şöyle bir yorumda bulunabilir miyiz ki iktidar cenahından da böyle sesler, düşünceler açıklandı. Bankalar piyasaya yapay sancı mı veriyor?
Bankalar ticari işletmedir. Yani
En başta söylediğiniz gibi, evet.
evet, bir market sahibinden banka sahibinin farkı yoktur veya bankada çalışanın bir markette çalışandan farkı yoktur.
O zaman şunu diyebilir miyiz hocam?
Neden?
Madem ticari işletme diyorsunuz, market örneği veriyorsunuz. Ya bankalar %500'lük karın altını düşmemek için mi yapıyor bunu?
Hayır, %500'lük kar o geçtiğimiz dönemde kaldı. %500 artışın nedeni şu. Bir önceki yıl az kar elde etmişsiniz. Ertesi yıl normal kar elde ettiğinizde oran yüksek çıkıyor. Sadece bu. %500 karlılık o her zaman olacak bir olay değil. Bir önceki yılın düşük olmasından kaynaklanıyor. Ticari işletmeler defa zarar etmemek için kurulurlar. Mutlaka kar elde etmek amacıyla kurulurlar ama aşırı karlılık diye bir şey yoktur. Bankalar tabii ki kar elde ettikleri işlemleri yaparlar. Yapmaya devam ederler ama neden biraz önceki arkadaşımızın söylediği gibi belli işlemleri yapmıyorlar?
Hı hı.
Çünkü zarar ediyorlar. Hükümet serbest piyasa koşullarında <clears throat> kredi faizinin belirlenmesine izin vermiyor. Bankalara baskı yapıyor. Kurların serbest piyasa koşullarında belirlenmesine izin vermiyor. Belirlenen kurlar ikili kur 23 liradan kur belirleniyor. Bankalarda kur hala 19.50. Yani hükümet 19.50'den kur vermelerini istiyor. O nedenle bankalar kendi bindikleri dalı niye kessinler ki? Kar elde ettikleri işlemleri her zaman yaparlar. Kar elde etmezlerse yapmazlar. Biraz önce söylediğim gibi 44 liradan bir malı alıp da 14 liraya bir market sahibi satar mı? Satmaz.
Satmaz.
Satmıyorlar bankalarda.
Peki. Çok teşekkür ederiz bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeniçağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Profesör Doktor Şenol Babuşcu.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.